Bugün sizlere overlok makinesinde iplik nasıl değiştiriliyor bunu göstereceğim. Bu ip kopmayan veya sıfırdan takmadan değiştirme yöntemi. Yani şu şekilde bir iş diktiniz, ikinci işe geçeceksiniz ve renk değiştirmeniz gerekiyor. O zaman hiçbir ip düzenini bozmadan önceki ipi diğer iple bağlayarak ve geçirerek ipimizi takmış olacağız. Eğer ip koptuysa bütün kanallardan geçirilerek ipin tekrardan takılması gerekir. Ama herhangi bir sorun yoksa dikişte şu an gösterdiğim şekilde yeni ipimizi eski ipimizin yerine koyarak şu şekilde bağlıyoruz. Şöyle bağlıyorum. Bütün bağlama işlemini yaptıktan sonra şimdi ipimizi çekeceğiz arkadaşlar. İpleri bağladım. Bu şekilde makinamın bu kapağını açıyorum. Daha sonra hemen şuradan bu kapağını açıyorum ve daha sonra hemen şu kapağımı açıyorum. Bütün kapakları açtıktan sonra ipleri dikkatli bir şekilde çekerek çıkartacağım. Dediğim gibi eğer ki ipler tamamen kopuksa veya sıfırdan takmanız gerekiyorsa onun için bütün kanallardan tek tek geçirmeniz gerekiyor. İsterseniz bir gün o videoyu da sizlere çekmiş olacağım. Sıfırdan overlok makinesine nasıl iplik takılır? Bunu isterseniz video çekip kanala yükleyebilirim. Ben şu anda bunu yapacaktım. En azından bilmeyenler için bir bilgi olsun diye video çekmek istedim. Şu şekilde daha önceki siyah ipliğin olduğu yeri şöyle bakın alıyorum ipimi, şöyle bir tutuyorum ve yavaşça bu aşamada iğnelerden iplik geçmeyecektir. O nedenle iğnelerimizi çıkarıyoruz. Ve şöyle bakın, önce sol iğnemi çekiyorum. Burada benim ipim gergin geliyor. Biraz tansiyonumu gevşeteceğim. Ayarlar sıkılmış. Şu şekilde bakın ipimi geçiriyorum. Bakın birinci ipimi geçirdim. Hemen ikinci ipime geliyorum. Burada da ayarlarım çok sıkı. Gevşetiyorum. Şu şekilde ikinci ipimi de dikkatli bir şekilde geçirdim. Daha sonra kalan diğer iki tansiyonun iplerini çekeceğim. Burada da ayarlarım çok sıkı. Hemen biraz gevşetiyorum. Şöyle kontrollü bir şekilde ipimi zorlamadan, çekmeden, koparmadan ipimizi çekip kanallardan kontrollü bir şekilde geçiriyoruz arkadaşlar.
Tamam, şimdi son ipimi de çekeceğim sizlerle birlikte. Burada da tansiyonum sıkı, çocuklar sıkmış. Şöyle bakın, kontrollü bir şekilde çektim. Bakın bütün iplerimi çektim. İğnelerimi takacağım. Daha sonra makinem kullanıma hazır hale gelmiş olacak. Şöyle birinci iğnemi taktım. Ve şuradan yukarıdan yerine geçiriyorum. Hemen şöyle cımbızımla tutuyorum. İğnemden ipimi geçiriyorum. Daha sonra ne yapacağım arkadaşlar? Hemen kapaklarımı yine aynen az önce sizlere gösterdiğim usul tekrar geri kapatacağım. Şimdi makinamız kullanıma hazır. Arkadaşlar bu videomun da sonuna geldim. Hemen şöyle bir deneme dikişiyle göstereceğim sizlere. Videoların devamı için abone olmayı unutmayın lütfen. Böyle bu şekilde bakın. Sıfırdan komple ip takmadan ipleri nasıl değiştireceğiz sizlere gösterdim.